<laughs> Kayıt durduğu için özür dilerim. O bak, o kişi yani o şey olan yani şeydi. Ananı avradını. Onu vuracağım. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Sonunda vuracağım. Bot değil. Botlar hiç hızlı, yani ben botları hiç hızlı koşarken görmedim. O yüzden bence bot değildi o. Ama durdurmalıyım ya da abi şimdi rushlasam o pusuyor, ben öldürüyorum. Şimdi o rushlasa ben pusum için onu öldüreceğim. O daha iyi. O yüzden ben durdurayım. Aha. Rush görsün şöyle. Vallahi yani. Ay dur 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 dur. Bak bak nasıl geliyor. Ay seni. Alana girsin. Ah lan. Aynen gel gel gel. Oğlum ne yapıyor lan bu? Bu bot mu? Ya. Bu kadar dur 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 dur. Abi ben ne dedim? Orada adam var demedim mi ben? Dedim ama ya abi bir sürü mermi alacak şimdi. Ben niye o kadar çabuk öldüm? Kaskım da iyi, mermim yani hepsi iyiydi benim. 18, 22, 13, 13, 2 vardı. Tamam. Hile mi acaba? Aslında bunu Ada ilk bölümünü atmam, sadece ikinci bölümünü de atabilirim. Bilemiyorum. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz. Like, abone olmayı unutmayın. Da abone olun yani, o daha önemli yani şu an.